Soy ağacında gösterilen A ve B bireylerinin evliliğinden 4 çocukları olmuştur. Bir karakterle ilgili ortaya çıkan fenotip oranı 3-1 olduğuna göre hangileri söylenebilir? A ve B bireyleri çiftleştiğinde, evlendiğinde 4 tane çocuğu olmuş ve bu 4 çocukların fenotiplerinin ayrışım oranı ise 3'e 1 olmuştur. A ve B heterozigottur diyor. A ve B'nin zaten homozigot olma şansı yok. Çünkü fenotip oranında iki çeşit fenotipin çıkması lazım. Bu fazla olan fenotip muhtemelen baskın fenotip, sayısı az olan ise çekinik fenotip. Tabi bunlar birer ihtimaldir. Dolayısıyla A ve B heterozigottur. Karakter eş baskın alellerle kalıtılır diyor. Eş baskın alellerle kalıtılabilir mi? Kalıtılabilir. Arkadaşlar eş baskınlar heterozigottur. Heterozigotu çaprazladığımız zaman ne meydana geliyor? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A meydana geliyor. Bir tane büyük A, küçük A daha var. Yalnız burada arkadaşlar biz beklenen fenotipi vermedik. Neyi sormuş soru? Daha doğrusu neyi vermiş soru? Bir karakterle ilgili ortaya çıkan fenotip oranını vermiş. Bu büyük A, küçük A, bu büyük A, küçük A, bu da büyük A, küçük A olabilir. Yani bu çocuklar büyük A olduğuna göre bunlar da büyük A, küçük A olacak diye bir şart yok ki. O şurada verilenler sorularda beklenen oranlardır. Ama gerçek olayda bunlar meydana gelecek diye bir şart, bir kaide yoktur. Dolayısıyla eş baskın alellerle kalıtılabilir. Zaten soru ihtimal veriyor. Olabilir mi diye soruyor. Karakter oluşturan aleller arasında baskınlık, çekiniklik görülür diyor. Mesela büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Mesela 3 tane büyük A fenotipi, bir tane küçük A fenotipi oluşmuş olabilir. Veya arkadaşlar tam tersi de olabilir. Yani bu 4 çocuktan 3 tanesi küçük A olabilir. Yani burası kesin baskındır demiyoruz. Birinci çocuk çekinik, ikinci çocuk çekinik, üçüncü çocuk çekinik olabilir. Dördüncü çocuk da baskın olabilir. Dolayısıyla bu da görülebilir. Bir ve iki nolu bireyler homozigot olabilir diyor. Buradaki birey büyük A küçük A olduğuna göre bunlardan bir tanesi bir nolu bireyden gelir. Mesela büyük A olsun. Küçük A da iki nolu bireyden gelsin. Peki bunların yanını boş bıraktık. Burası büyük A büyük A olabilir mi? Olabilir. Burası küçük A küçük A olabilir mi? Olabilir. Yani cevabımız ne oluyor o zaman bizim? 1, 2, 3 ve 4 cevap Edirne. Bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler soy ağacında taralı olarak verilmiştir. İlgili özelliğin kalıtımı hangileriyle sağlanıyor olabilir diyor. Değerli arkadaşlar, otozomal çekinik olabilir mi? Baktığımız zaman olduğunu göreceksiniz. Ben taralı bireyleri çekinik fenotipi yazıyorum. Taralı olmayanları ise baskın fenotipi yazıyorum. Şu şekilde. Ve Alelleri dağıtıyorum. Küçük A'nın biri bu bireyden gelir, diğeri bu bireyden gelir. Şimdi bu bireyin arkadaşlar annesinde küçük a küçük a olduğuna göre mutlaka anneden küçük a alelini alacak. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadığım için otozomal çekinik olabiliyor. Peki otozomal eş baskın olabilir mi? Eş baskın karakterler heterozigottur. O yüzden taralı bireyler heterozigot yazdım. Taralı olmayan bireyler de homozigottur. Siz bunları heterozigot yazamazsınız. O zaman eş baskın demiş olursunuz. Bu alellerden bir tanesi babadan, bir tanesi anneden gelir. Tercih size ait. Ben büyük A'yı babadan geldiğini varsayıyorum. İsterseniz küçük A'yı da alabilirsiniz. Fark etmiyor. Şurası da nedir? Küçük A olsun. Burası büyük A ise o zaman bu homozigottur. Bu da homozigottur. Şimdi buradaki büyük A'nın biri anneden, biri babadan gelir. Buradan büyük A olduğuna göre baba heterozigot olamayacağından baba büyük A büyük A'dır. Peki bu çocuklu olacak, taralı olmadığına göre büyük A küçük A olamaz. Büyük A büyük A olur. Peki herhangi bir sorun var mı? Yok. O zaman bu özellik otozomal eş baskın da olabiliyor. Peki otozomal baskın olabilir mi? Bu sefer taralı bireylere büyük A'yı yazdım. Baskın fenotipi yazdım. Taralı olmayan bireylere çekinik fenotipi yazdım. Arkadaşlar zaten gerçekte ortaya çıkmış oldu. Şu bireye geldiğimiz zaman büyük A babada yok. Büyük A annede yok. Böyle bir şey olması mümkün değil. Dolayısıyla bu özellik otozomal baskın olamaz. Cevabımız Denizli. Soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren tüm bireyler taralı olarak verilmiştir. Özellik otozomal. Tabii şu hatırlatmayı yapmakta fayda var. Otozomal cinsiyetle ilgili olmayan demektir. Yani X ve Y'yi kullanmayacaksınız. Neyi vermiş bana? Otozomal çekinik. Cinsiyetle ilgili değil. Küçük a, küçük a'ları yazdım. Bunlar çekinikmiş. Diğer bireyler ne olacak o zaman? Baskın fenotip olacak. Yanını boş bırakıyorum çünkü burası büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar alelleri dağıtıyorum. Mesela 4 ve 5'in annesi çekinik olduğuna göre annelerinden mecburen bu çekinik alelleri alacaklar. Ancak 3 nolu bireyin ne olduğunu bilmiyorum. Ben buraya büyük A da yazabilirim, küçük A da yazabilirim. Bu birey küçük A alelinin birini annesinden, bir diğerini babasından almıştır. Baba büyük A küçük A çıktı. 2 numaralı birey anne taralı, çekinik. Anneden ne alır arkadaşlar? Küçük A alelini alır. Şimdi soy ağacında ilgili bireylerin genotiplerini bulmuş olduk. 2 nolu birey heterozigottur diyor. Bakıyoruz, evet bu doğru. 3 nolu bireyin 3. çocuğunun çekinik fenotipte olma ihtimali 1/2'dir diyor. 3 nolu bireyin 3. çocuğu, yani şurada bir çocuk var ve bunun çekinik olma ihtimalini soruyor. Yani küçük a küçük a olma ihtimalini soruyor. Arkadaşlar 3 nolu bireyin iki ihtimali var. 3 nolu birey ya büyük A büyük A'dır. 3 nolu birey ya da büyük A küçük A'dır. O zaman burada annenin genotipi belli olduğuna göre anne küçük a küçük a, eğer 3 numara büyük A büyük A ise Toplam oluşacak 4 bireyin 4'ü de yani 4 bölü 4 oranında büyük A küçük A olur. Eğer 3 numaralı birey büyük A küçük A ise o halde küçük a küçük a fenotipinin veya genotipinin meydana gelme oranı 2 bölü 4 olur. Toplam 8 birey var. Bu 8 bireyden yalnızca 2 tanesi çekinik fenotipte olabilir. Dolayısıyla oran 2 bölü 8 yani 1 bölü 4 olacak. Bu yüzden B şıkkı yanlış bir cevaptır. 2 ve 3'ün aynı genotipte olma ihtimali 1 bölü 2'dir. 2'nin genotipi büyük A küçük A, bu zaten belli. 2'nin genotipi arkadaşlar şuraya yazıyorum. Büyük A küçük A %100 1 bölü 1. 3 numaralı bireyin büyük A küçük A olma ihtimali nedir? Ya bu olur ya da bu olur. 1 bölü 2'dir. O halde 3 numaralı bireyin büyük A küçük A olma ihtimali 1 bölü 2 olduğuna göre 1 bölü 1 çarpı 1 bölü 1 2'den cevap sonuç 1 bölü 2 çıkar. Yani C seçeneğimizde bir sıkıntı yok. Bir nolu birey ilgili özellik bakımından farklı iki alel taşır. Evet, büyük A aleli ve küçük A aleli olmak üzere iki farklı alel taşımaktadır. 2, 4 ve 5'in genotipi aynıdır. 2, 4 ve 5 üçü de aynı genotipten büyük A küçük A genotipi. Cevabımız Bursa olacak. Bir hayvan türünde büyük H geni embriyo döneminde homozigot iken, yani büyük H büyük H iken öldürücü etki yapmaktadır. Buna göre heterozigot iki bireyin yani büyük H küçük h çarpı büyük H küçük h çaprazlanması sonucu 360 yavrudan kaç tanesinin çekinik gen taşıması beklenir? Arkadaşlar çaprazlamayı yaptığımız zaman büyük H küçük h çarpı büyük H küçük h neler meydana geliyor? Büyük H büyük H büyük H küçük h büyük H küçük h küçük h küçük h. Yalnız burada dikkat edeceğimiz husus nedir arkadaşlar? Şu birey ölüyormuş. Bu birey ölü. Bu gitti. Geriye kaç birey kaldı? 3 tane birey kaldı. 3 tane bireyden 2 tanesi büyük H küçük h'tır. Bir tanesi ise küçük h küçük h'tır. Yani 1 bölü 3. Ama soru benden ne istiyor? Kaç tanesi diyor çekinik gen taşır. Şimdi bu birey evet çekinik gen taşıyor. Bu birey evet çekinik gen taşıyor. Bu birey evet çekinik gen taşıyor. Yani 3 bireyin 3'ü de. Dolayısıyla 360 bireyin tamamı ne taşımış oluyor? Çekinik geni taşımış oluyor. Cevabımız Adana. Soy ağacında otozomal baskın bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. O zaman hemen baskın fenotip dediğine göre taralı bireylere büyük A yazıyorum. Yan taraflarını boş bıraktım. O halde taralı olmayan bireyler de küçük a küçük a olur. Onları da şu şekilde yazmış oldum. Ne diyor bana? Bu özellik diyor hangi bireyde diyor mutasyon sonucu ortaya çıkmıştır diyor. Yani o zaman bir anormallik bakacağız biz burada.
Arkadaşlar hemen şuraya bakıyoruz. Küçük A'nın biri 2'den gelir, geldi. Diğeri de 1'den gelir. Burada bir sıkıntı yok. Şu bireyde de bir sıkıntı yok. 3 numaralı birey büyük A aleli taşıyor. Bu anneden de gelmiş olabilir, babadan da gelmiş olabilir. Burada bir sorun yok. Yani 1, 2, 3'te bir problem yok. Şimdi 4 numaralı bireye bakalım değerli arkadaşlar. 4 numaralı bireyde büyük A alelinin olduğunu görüyoruz. Ancak 4 numaralı bireyin anne ve babasında büyük A yok. Dolayısıyla böyle bir şeyin olması mümkün değil. Dolayısıyla bu genin de oluşmasını ancak mutasyonla açıklayabiliriz. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. Otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler soy ağacında taralı olarak verilmiştir. Hemen yazıyorum. Otozomal çekinikmiş bunlar. Küçük a küçük a'ları yazdım. Diğer bireyler baskındır o halde, zıt fenotiptir. Onlara da böyle büyük A yan taraflarını boş bırakarak yazdım. Şimdi alelleri isterseniz önce bir dağıtalım. Küçük A'nın biri 4'ten gelir, diğeri de 3 numaradan gelir. Ancak 5 numarayı bulamıyorum. 5 numara anneden, düzeltiyorum. 5 numaralı birey babadan büyük A'yı, anneden büyük A'yı alabilir. 5 numaralı birey atıyorum babadan büyük A, anneden küçük A da alabilir. Yani 5 numarayı tam genotipini net olarak bulamadım. O yüzden seçeneklerimde 5 numaralı ifadeyi eliyorum. Onun genotipi kesin belirlenemiyor. 2 ve 3'ün annesinde küçük a küçük a var. Dolayısıyla bu küçük a alellerini 2 ve 3'e verecek. 2 numaralı bireyin de genotipi kesin olarak belirleniyor. Ancak 1 numaralı bireye baktığımız zaman 1 numaralı birey 2 ve 3'e büyük A alellerini göndermiş. Ama bu boş bırakılan yerde hangi alelin olduğunu net çıkaramıyoruz. Burası büyük A da olabilir, küçük A da olabilir. Bu yüzden cevabı 1 numarayı da seçeneklerden elediğimiz zaman cevabımız C olarak çıkıyor. 2, 3 ve 4 genotipleri kesin belirlenen bireylerdir. Soy ağacında verilen taralı bireyler otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösterdiğine göre yine otozomal çekinik olarak verilmiş. Bireylerden hangisinin genotipi homozigot olabilir diyor. Hemen taralı bireylere çekiniği yazdım şu şekilde. Taralı olmayan bireyleri ise baskın fenotipi yazdım. Ve alelleri dağıtıyorum arkadaşlar. Küçük A'nın biri anneden, bir diğeri babadan gelir. 6 numaralı birey annesinden mecburen küçük A alacak çünkü annede küçük A'dan başka bir şey yok. 4 numaralı birey anneden mecburen küçük A alelini alacak çünkü annede küçük A'dan başka bir alel yok. 3 numaralı birey annesinden mecburen küçük A'yı alacak.
Şimdi 2 numaralı birey de annesinden mecburen küçük a alelini alacak ve burada tek bir seçenek çıkıyor karşımıza. O da 1 numara. 1 numaralı birey ne olacak arkadaşlar? 1 numaralı birey 2 ve 3'e büyük A alellerini vermiş. Şunu versin, bunu versin. Ama burada ne var? O belli değil. Burası büyük A, büyük A da olabilir, büyük A, küçük A da olabilir. O yüzden genotipi homozigot olabilen yalnız 1'dir. Çünkü 2, 3, 4, 5 ve 6'nın heterozigot olduğunu bulduk. 62 alel bulunduran diploid bir canlı en az kaç kromozoma sahip olabilir? Arkadaşlar bir kere canlı diploid diyor. Diploid canlılarda homolog kromozomlar vardır. Bu yüzden en az 2 tane kromozom olmak zorundadır. Bunlar birbirinin homoloğu. 62 alelin 31'i bu kromozomda olur. Diğer 31 alel de homoloğunda olur. Dolayısıyla en az bulunabilecek kromozom sayısı da 2'dir. Soy ağacında bazı bireylerin genotipleri verilmiştir. Buna göre soru işareti ile gösterilen bireyin büyük Z küçük b fenotipli olma ihtimali nedir? İki karakter olduğu için 4 tane çizgi çiziyorum. Karakterleri temsilen ve şimdi alelleri dağıtıyorum. Şu bireye geliyorum. Büyük Z büyük Z var. Bunlardan bir tanesi annesinden, bir tanesi de babasından gelir. Şurada küçük z küçük z var. Bunların biri de anneden, diğeri de babadan gelir. Burada büyük B büyük B var. Bunlardan bir tanesi anneden, bir tanesi babadan gelir. Burada küçük b küçük b var. Birisi babadan, bir diğeri anneden gelir. Dolayısıyla anne babanın genotipleri ortaya çıktı. Nedir bunlar? Büyük Z küçük z, büyük B küçük b çarpı büyük Z küçük z, büyük B küçük b. Şimdi Z karakterine geldiğimiz zaman arkadaşlar büyük Z fenotipinin çıkma ihtimali nedir? Kaç tane büyük Z geliyor? Ona bir bakalım. Şununla şu birinci büyük Z fenotipi, bununla bu ikinci büyük Z fenotipi, bununla bu üçüncü büyük Z fenotipi. Yani büyük Z fenotipinin çıkma ihtimali 3/4. Küçük B fenotipinin çıkma ihtimali ise sadece bir tanesinde çıkar. O da şu ikisi yan yana geldiğinde yani 1/4 olur. Sonuçta 3/16 olur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Otozomlarda taşınan eş baskın bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre hangi seçenekte verilen bireylerin genotipi aynı olamaz? Burası eş baskınmış. Büyük A küçük A. Bu büyük A arkadaşlar anneden geldiyse anne o zaman büyük A büyük A olur. Çünkü büyük A küçük A yazamayız. Çünkü heterozigotlar eş baskındı. Küçük A babadan geldiyse ona da ne yazacağız? Küçük A küçük A yazacağız. 1 ve 2'nin değerli arkadaşlar genotipinin aynı olamayacağını bulduk. Örneğin anne ne olsun 3 numaralı birey küçük a küçük a olsun. 4 ve 5 heterozigot olamayacağına göre o zaman 4 ve 5 de küçük a küçük a olur. Anne büyük A büyük A ise o zaman 4 ve 5 heterozigot olamayacağından onlar da büyük A büyük A olur. Yani 3, 4, 5'in genotipleri aynıdır.
Eş baskın bir özelliği fenotipinde gösteren bireylerin taralı verildiği soy ağacında numaralı bireylerden hangisinin genotipi diğerlerinden farklıdır? Taralı bireyler eş baskınsa heterozigottur demektir. Heterozigotlarını yazdım. Değerli arkadaşlar, büyük A ve küçük A biri anneden biri babadan gelecek. Ben büyük A'yı 3 numaralı bireyden geldiğini, küçük A'nın ise 4 numaralı bireyden geldiğini varsayıyorum. Bunlar homozigot olmak zorunda. Heterozigot olurlarsa eş baskın olma durumları var ve taranmadığına göre o halde bunlar homozigottur. Büyük A anneden, diğer büyük A babadan geldiğine göre ve baba taralı olmadığı için heterozigot olmadığından homozigot olacak. Burada arkadaşlar 2 numaralı taranmadığına göre o halde 2 numara homozigot olacak. Yani büyük A büyük A. 5 numaralı birey taralı olmadığına göre 5 numaralı birey de homozigot olacak. Büyük A büyük A. Ne diyor bana? Hangisinin genotipi diğerlerinden farklıdır diyor. O da seçeneklerde baktığımız zaman 4 numaralı birey diğerlerinden farklı. Çünkü 1, 3, 2 ve 5 büyük A büyük A aldık ama 4 numarayı küçük a küçük a almak zorunda kaldık. Soy ağacın otozomal kromozomlarında taşınan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralı bireylerden hangilerinin homozigot olma ihtimali vardır? Arkadaşlar otozomal kromozomlarında taşınan bir özellik ama bu özelliğin ne olduğunu verilmemiş. Yani baskın mı çekinik mi verilmemiş. Biz bunu kendimiz çıkaracağız. Bunun baskın olma şansı yok. Bunun çekinik olduğu görülüyor. Bunun nedeni de şu: eğer bu baskınsa şu birey, anne babayı çekinik yazmak zorundayım. Ama anne ve babada baskın alel olmadığı için bu öyle bir şeyin olma şansı yok. O halde taralı bu özelliğin çekinik olduğu ortaya çıkıyor. O halde ben taralı bireyleri küçük a olarak yazıyorum. Taralı olmayan bireyler de zıt fenotipten, yani baskın fenotipten, onları da büyük A olarak yazıyorum. Ve sonuçta ise alelleri dağıtacağız. Küçük A'nın biri 5'ten gelir, diğeri anneden gelir. Şimdi arkadaşlar 3 ve 4 ile ilgili net bir şeye varamıyorum. 6 numarayla ilgili. Şurası taralı birey. Küçük A'nın biri 2'den gelir, bir diğeri ise 1'den gelir. Hangisinin homozigot olma ihtimali vardır diyor. Arkadaşlar şu küçük A 3'ten de gelebilir, 4'ten de gelebilir. Ama hangisi onu biliyor muyuz, onu bilmiyoruz. 3 ve 4'ün homozigot olma ihtimali var mı? Var. 6 numara büyük A büyük A olabilir. Böyle bir ihtimal var mı? Var. O halde doğru cevabımız 3, 4 ve 6 olacak. Otozomal bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre ilgili özelliğin kalıtımı hangileri sağlıyor olabilir? Arkadaşlar deneme yanılma yapacaksınız. Çok farklı yöntemler var. Bu yöntemleri de soy ağacı konumuzda size bahsedeceğiz. Önce baskın mı onu deneyelim.
Taralı bireyleri baskın olarak alıyorum. Baskın olup olmadığını kontrol etmek için taralı olmayan bireyleri de çekinik olarak alıyorum. Bakalım baskın çıkacak mı? Alelleri dağıtıyorum. Ben genelde aşağıdan başlamayı tercih ediyorum. Yukarıdan başlayanlarda hata oranı yükseliyor. Küçük A'nın biri buradan, biri buradan. Küçük A'nın biri anneden, diğeri babadan. Babadan ne alacak? Küçük A alelini alacak. Şu ana kadar bir sorun yok. Küçük A'nın biri babadan, biri anneden gelir. Küçük A'nın biri babadan, biri anneden gelir. Yani herhangi bir sorunla karşılaşmadığımız için bu özellik otozomal baskın bir özellik olabiliyor. Peki otozomal çekinik olabiliyor mu? Bu sefer taralı bireyleri deniyorum. Otozomal çekinik olup olamayacağını. Taralı bireyleri çekinik yazdım. Taralı olmayan bireyleri de baskın yazdım. Ve alelleri dağıtıyorum. Bir sorun var mı bakıyorum. Bu birey babasından küçük a alelini alır. Büyük A'yı annesinden alır. Bu birey annesinden küçük a alelini alır. Babasından büyük A'yı alır. Bu birey annesinden küçük A'yı, babasından da küçük A'yı almış. Bu birey anneden büyük A, babadan küçük A'yı alıyor. Bu birey anneden büyük A'yı, babadan da küçük A'yı alıyor. Herhangi bir sorun yok. Bu özellik otozomal çekinik bir özellik olabilir. Eş baskın olabilir mi? Eş baskın özellikler heterozigottu. Bu yüzden taralı bireyleri bu sefer heterozigot olup olmadığını kontrol ediyorum. Diğer bireyler homozigot olacak ama büyük A, büyük A mı, büyük A, küçük A mı ona biz karar verelim. Şu birey arkadaşlar, ben küçük A, küçük A almak istiyorum. Siz büyük A, büyük A da alabilirsiniz. Sorun değil. Küçük A'nın biri buradan gelir, biri de buradan gelir. Dolayısıyla bu da küçük A, küçük A. Taralı olmayan bireyler homozigot olacak. Küçük A'nın biri anneden, biri babadan gelir. O zaman baba da küçük A, küçük A. Küçük A'nın biri anneden, biri babadan, biri anneden gelir. O zaman bu da küçük A, küçük A. Bu birey de taralı değil. Heterozigot olmadığına göre bu da küçük A, küçük A. Yani herhangi bir sorun yok. Bu da otozomal eş baskın olabilir. Cevabımız Edirne olacak. Otozomal bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Bu özelliğin kalıtımı hangileri sağlamaz diyor. Baskın olabilir mi? Arkadaşlar baskın olamaz. Onun nedeni de şu. Ben şuraya büyük A yazdığım zaman şu bireylere ne yazacağım? Küçük A, küçük A yazacağım. Burada zaten sorun ortaya çıktı. Diğerlerine bakmama bile gerek yok. Çünkü bu büyük A aleli babada da yok, annede de yok. O zaman bu özelliğin baskın olma şansı yoktur. Bir olmayan seçenekleri eledik. Çekinik olma durumu var mı? Hemen ona bakıyorum. Bu sefer taralı bireyleri küçük a, küçük a yazıyorum. Bakın buraları küçük a küçük a yazıyorsam taralı olmayan bireyleri büyük A yazacağım. Diğerlerini yapmama bile gerek kalmadı. Çünkü bu bireylerin ebeveynlerinde büyük A aleli yok. Dolayısıyla bu özellik çekinik bir özellik de olamaz.
Peki eş baskın olabilir mi? Eş baskın özellikler neydi? Heterozigot olarak yazıyorduk. Yazdım şu şekilde heterozigot. Taralı olmayan bireyler de homozigottur. Mesela ne alalım? Büyük A büyük A alalım bu sefer. Şimdi bakın arkadaşlar, büyük A anneden gelecek bir tanesi. O zaman anne de büyük A büyük A. Büyük A'nın biri babadan gelecek. Baba da büyük A büyük A. Böyle bir şey olması mümkün mü? Oluşması mümkün değil. Dolayısıyla bu özellik otozomlarda taşınan eş baskın bir özellik de olamayacaktır. Bu yüzden cevabımız Edirne. Gelelim farklı bir soru tipine. Otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Hemen şuralara küçük a küçük a'yı yazdım. Diğer bireyler de arkadaşlar baskın özelliği fenotipinde gösteren bireyler. Onu da büyük A boşluk olarak yazdım. Ne diyor soru bizden? 1, 3 ve 4'ün aynı genotipten olma ihtimali nedir? Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar alelleri dağıtalım. Taralı bireyle küçük a'nın biri anneden, bir diğeri de babadan gelir. 1 ve 2'nin genotipleri belli. 1'inki belli arkadaşlar. 1'inki %100 oranında büyük A küçük a. O zaman benim 3 ve 4'ün de büyük A küçük a olma ihtimalini bulacağım. Çünkü benden ne istiyor? Aynı genotipte olma ihtimalini istiyor. Büyük A bir numaralı birey büyük A küçük A olduğu için farklı bir fenotipte olmadığından dolayı bunların aynı genotipten olabilmesi için 3 ve 4'ün de büyük A küçük A olması lazım. Şimdi 3 numaraya bakıyorum arkadaşlar. 3 numara büyük A boşluk var. Burası büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Ancak 3 numaralı bireyin annesi de babası da belli değil. Dolayısıyla 3 numaralı birey için ben büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir diyorum. İhtimaller ne olur? 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 olur. O halde 3 numaralı bireyin büyük A küçük A olma ihtimali 1 bölü 2'dir. Geldik 4 numaraya. Ancak 4 numarayı ben 3 numara gibi değerlendiremem. Çünkü 4 numaralı bireyin anne babasının genotipleri bellidir. Dolayısıyla 4 numaranın ben büyük A küçük A olduğunu bulabilmem için, oranını bulabilmem için 1 ve 2 numaralı bireyi çaprazlamam gerekiyor. Dolayısıyla büyük A küçük A çarpı büyük A küçük A. Anne babasını çaprazlıyorum. Sonuçta büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A olasılıkları vardır. Ancak burada 4 numaralı bireyin küçük a küçük a olma ihtimali yok. Çünkü fenotipinin büyük A olduğu belli. Bu yüzden 3 tane bireyimiz var. Geriye kalan bu 3 bireyden kaç tanesi büyük A küçük A? 2 tanesi büyük A küçük A. O zaman 4 numaralı bireyin büyük A küçük A olma ihtimali 1 bölü 2 değil 2 bölü 3'tür. Ve sonuçta 1 çarpı 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3'ten sonuç 1 bölü 3 çıkar. Yani cevabımız Bursa.
Sarı tüy geni beyaz tüy genine büyük A diyelim. Beyazı da küçük A diyelim. Uzun kuyruk kısa kuyruğa büyük B küçük B diyelim. Baskındır arkadaşlar. Hangilerinin genotipini belirlemek için kontrol çaprazlama yapmak lazım. Neydi kontrol çaprazlama? Baskın bir fenotipin genotipini bulmak için yaptığımız bir çaprazlamaydı. Dolayısıyla ben seçeneklerden baskın fenotipe bakacağım. Sarı baskın mı? Evet. Uzun kuyruk baskın mı? Evet. Yani bu büyük A, büyük B fenotipinde genotiplerini bilmiyorum. O yüzden ben bunu çaprazlamam gerekiyor. Neyle çaprazlıyoruz? Çekinik bir bireyle. O zaman kontrol çaprazlaması yapmam gerekiyor. Beyaz çekinik arkadaşlar. Küçük a, küçük a. Uzun kuyruk baskındı. Büyük B. Burada bilmediğim nedir benim? Büyük B. Büyük A'yı, küçük A, küçük A'yı biliyorum. O yüzden A karakteriyle ilgili ne olduğu önemli değil. O yüzden burayı boş bıraktım. Ama şu karakteri bulabilmem için benim bunu küçük b küçük b'ye sahip bir bireyle çaprazlamam gerekiyor. Yani kontrol çaprazlaması yapmam gerekiyor. Beyaz kısa, kuyruklu küçük a, küçük a, küçük b, küçük b. Değerli arkadaşlar, zaten bunun genotipi belli. Bunun da kontrol çaprazlaması yapılmaz. Sarı baskındı, büyük A. Kısa kuyruklu çekinikli küçük b, küçük b. Burada bilinmeyen bir fenotip var. Sarı. Onu küçük a, küçük a. Yani beyaz bir bireyle çaprazlamam lazım. Kuyruk uzunluğu geni belli olduğu için burada genotip olarak burada arkadaşlar hangi bireyle çaprazladığınız önemli değil. İster bunu büyük B büyük B ile, ister büyük B küçük B ile, ister küçük b küçük B ile. Çünkü zaten genotipini biliyorum. Bilmediğim neresi büyük A. O yüzden de küçük a küçük a olan bir bireyle çaprazlamam gerekiyor. Bunun için de kontrol çaprazlama ihtiyacımız var. Gerek olmayan nedir? Yalnız 3.